Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalımıza hoş geldiniz. Boğa ve yükselen boğalar için Ekim ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceğine dair hep birlikte bakacağız. Bu arada kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatalım. Telefon trafiği biraz yoğun olacak bu dönemde, size başlangıç için bunu söyleyebilirim. Bazı kişiler sizi davet etmek için özellikle iki tane ailenizden, kan bağınızdan olan kişilerle ilgili düğün organizasyonları, nişan veya mutlu günleriyle alakalı olarak sizi yanlarında görmek için telefon trafiğine tutabilirler. Siz bazen gitmek istemeyeceksiniz ama mecburiyetten de olsa katılmak durumunda olduğunuzu hissedeceksiniz. Bu mecburiyetten dolayı bu telefon konuşmaları biraz sizi sıkabilir. Dışarıdan hiç beklemediğiniz bir misafiriniz var ve birdenbire çat kapı gelecek olan bir misafir uzun bir yoldan gelecek olarak gözüküyor. Hatta yurt dışı da bağlantılı olabilir bu kişi. Bazen hayalleriniz oluyor ya, hani bu hayallerim birdenbire söndü diyeceğiniz bir Ekim'in başlangıcında var. Fakat artık hayal kurmuyorum, gerçekleşmiyor nasıl olsa dediğiniz yerde size yeniden hayaller kurduracak olaylar arkası arkasına gelecek. İki konu hakkında güç kuvvet kazanımınız var arkadaşlar. Bunlarla ilgili bir elinizde çiçek var. Sanki umutlarınızı yeşertecek bir şeylerin gerçekleşmesi için bazı olayların işareti olarak kabul edeceğiniz bir durum var. Evinizin, hanenizin çatısının içerisinde alacağınız bir haber bunları daha da güzelleştirecek olarak gözüküyor. A harfli bir kişiden uzun zamandır bir haber almak istediğiniz bir kişiyle ilgili bir haber alışınız var. Bu haber sizi sanki bu haberle birlikte hanenize girecek olan iki tane kısmette gözüküyor arkadaşlar. Bir kaç tane ev, hane, bunlar size bazı konularda yardım isteyecek halde geliyorlar. Hatta bunlarla ilgili kendiniz tek başınıza yardım etme durumunda sıkıntı yaşayabilirsiniz ama sosyal medyayı kullanma veya dernekler, sivil toplum kuruluşları ile ilgili bu tür yardımlara meyilli olan insanlarla iletişim kurma ile ilgili bir nevi kendinizi iyilik elçisi ilan edeceğiniz bir duruma gireceksiniz. Burada insanlara yardım ederken aslında farklı bir yönünüzü de keşfedeceksiniz. Sizin uzun zamandır beri insanlarla sosyalleşmekten uzaklaştığınız bir durum vardı. Kendi içinize kapandığınız bir yerlerdeydiniz.
Keskin kararlar aldığınız insanlara içinize sokmama, hayatınıza almama konusunda ama şu da var. Dost edinme konusunda kendinize sınırlar belirlemiş olabilirsiniz. Ama sosyal çevreniz genişleyecek arkadaşlar. Çünkü bu zamanda yapacağınız işler insanlar arasındaki iletişim kurmayı sağlamak adına çok değişik fırsatlar veya olaylar yaşayacaksınız. Fırsat demek aslında bir nevi istediğiniz anlamına gelir ama burada istemekten çok biraz mecburiyet durumu var. Bu mecburiyet de hoşunuza gidecek bir nevi. Kafanızın meşgul olması, kendi içinizdeki o duygusal olan, psikolojik olan sıkıntılardan uzaklaşmanıza sebep olacak. Bunun yanında hani hepimiz psikolojik olarak sorunlu muyuz diyebilirsiniz ama o değil. Son yaşadığımız bu salgın sebebiyle veya evde barınmak durumuyla insanlarla iletişimi koparma anlamında çok fazla yol kat ettiğimiz için hepimiz için geçerli bu durum. Bu dönemde belki bu ilişkiler kurma anlamında çok farklı insanları kendimizden yiter bir anlama geldik. Bu dönemde o yüzden insanlara yardım etme kanalıyla da olsa biraz sosyal çevre edinmeniz söz konusu. 3 tane yolculuk var. Bu yolculukları aslında biraz tatilden çok iş anlamı gibi düşünebilirsiniz. Bir tanesinde bir hafta sonu için değerlendireceğiniz durum var ama diğer iki tanesi iş ve maddi konularla alakalı durumlardan dolayı yapılacak. Sevineceğiniz bir haber alacaksınız, bir maddi konu, iş veya kariyerle ilgili. O yüzden yapacağınız bir yolculuk. Yani bu da demektir ki şehirler arası veya uzak mesafedeki bir iş başvurunuzun onaylandığı veya böyle bir konuyla ilgili iş teklifi geleceği anlamına geliyor. İkincisi bir toplu para girişi var. Bu kan bağınızdan olan bir kişilerle ilgili. Biraz miras konusuyla alakalı olabilir ya da geçmişten bir para verdiğiniz bir kişiden tekrar almak için bu yolculuğu yapmak durumunda kalabilirsiniz de. Üzerinizde ağır bir nazar var arkadaşlar. Bu dönem özellikle göğüs çevrenizde ve başınızın tepesine kadar olan ağırlık, ruhunuzu daraltıyormuş gibi hissi veren şey sizin nazarla alakalı olarak gözüküyor. Elinizden geldiğince nazarla ilgili tedbirinizi almaya çalışın derim ben. Küçük küçük kısmetleriniz var. 3 parça ama bunların üzerlerinde yine nazarınızı göreceksiniz. O yüzden gelen maddiyatın veya kısmetin çok da hayrını görmedim diyebilirsiniz. Geldiği gibi gitti diyebilirsiniz.
Evin içerisinde, hanenizin içerisinde eğer evli olan boğa burçları olarak düşünürsek eşle ilgili kavgalar, tartışmalar, biraz kırıcı sözlerin edilmesi durumu var ama ayrılık yok bu arada, onu da söyleyeyim, hemen not düşeyim gelecek sorular için. Ama küçük tartışmalar söz konusu. Bekar olan boğalar içinse aile fertleriyle ilgili kardeşler arasında özellikle bazı yanlış anlaşılmalar, kıskançlık konuları gündemde olabilir. Bunlarla ilgili tartışmalara girebilirsiniz. Bir eğitim veya kendinizi geliştirme, mesleki olarak da geliştirme olabilir. Böyle bir konuyla ilgili yurt dışından bir teklif gelecek ve 3 rakamı bununla ilgili önemli bir tarih verecek size. Bu teklif çok kısmetli ve ileriki yaşamınız için kariyer anlamında güzel bir teklif olacak. Bunu değerlendirmenizi tavsiye ederim. Sizin uzak ve mesafelerle ilgili sıkıntınız olabilir. Seyahat etmekten kaçınabilirsiniz ama bazı şeyleri risk almanız gerekiyor. Bu dönemde bununla ilgili biraz daha cesur davranırsanız önünüzdeki açık bir fırsatı değerlendireceksiniz. Bir ağaç gözüküyor, bir çam ağacı gibi bir şeyin dibinde sanki bir toplu bir para veya bir gömü gibi bir şey var. Böyle bir konu gündeminize gelecek ya da böyle bir çam ağacının dibine bir şeyler saklayacaksınız. İlla ki para veya maddiyat anlamında değil de bazen hatıralarınızla gömebilirsiniz böyle bir durumda. Böyle bir sizi sıkıntıya veren bir şeyden kurtulmak isteyeceğiniz, gözünüzün önünden kaldırmak isteyeceğiniz bir durum söz konusu. Böyle bir ağacın dibine koyacaksınız. Geçmişte giden bir sevgili geri dönmek istiyor ama bu iyi niyetli değil. Sanki biraz sizi kullanmak, sizden menfaat sağlamak için yapacak. Sizin bu sinsiliği göreceğiniz bir durum var. Biraz kalbiniz kırılabilir bu durum ama öfkeniz de çok fazla olacak. O yüzden o öfkenizle kendinizi de yakmayın diye uyarıda bulunayım. Sakince davranıp ileriyi görerek davranışlarınızı sergileseniz daha iyi olur. Pire için yorgan yakmayın veya bir şeyi yok etmek için başka şeyleri varlığını unutmayın derim. Biraz sıkıntılı bir durum olacak ama Ekim'in ortasında böyle bir konuyla ilgili gündeminizde olacak. Etrafınızdaki insanlara biraz akıl danışıp belki ortak bir karar almak bu dönemi sakince atlatmanıza sebep olabilir arkadaşlar.
Düşmanlıklara açık bir dönem gözüküyor sizin için. Ya da düşmanlarınız artık açık vermeye başlayacak. Siz de bunlarla baş etmek durumunda kalacaksınız. Size düşmanlık etmek isteyen bir kişiyle ilgili 4 ayrı arkadaşınızdan uyarı alacaksınız. Bu kişiler size uyaracak. Siz aslında biliyorsunuz ama konduramıyorsunuz bu kişiyle ilgili. İsminin içerisinde H harfi var bu kişinin. Böyle bir kişiyi hayatınızdan çıkarmak durumunda kalacaksınız. Ve bunu yaparken bir nevi içiniz parçalanacak diyeyim. Eş olabilir, sevgili olabilir, dostunuz olabilir. Buradaki kişinin ne olduğu önemli değil. Önemli olan sizin için çok fazla değer ifade ediyor olması. O yüzden bazen bazı kararları alırken içiniz acıyarak da alabilirsiniz ama bile bile de lades denmez. Hayatın geri kalanı en azından güzel geçirilmesi için bazı şeylerin önünü kesmek gerekiyor arkadaşlar. İki tane toplu para girişiniz var ve bir uçak hızıyla gelecek iki tane haber size iki ayrı yerden kısmet geleceğini. İkisi arkası arkasına geleceği için aynı şekilde gözükmüş burada. Bu dönem çift kısmetli olacağınızı gösteriyor bunlar. A harfli bir kişiyle bir konuşmanız ve bu konuşmanın içerisinde 3 kişiyle ilgili bir karar alışınız var. Bu kararlar sizin için de aydınlık, onlar için de aydınlık olarak gözüküyor. 3 tane farklı dileğiniz var bu dönemde. Yani sıkıntıda olduğunuz konuyla ilgili 3 tane ayrı ayrı konular var. Bu dönem bunlarla ilgili çok fazlasıyla meşgul olacaksınız. Özellikle psikolojik anlamda bu konularla çok yıpranacaksınız. Bazen bazı şeylere dışarıdan bakmak gerekiyor ya, siz bu dönem kendinize dışarıdan bakmayı deneyin. Bu olayların içerisinde çok fazla detaylarda boğulma ihtimaliniz yüksek. Biraz sakinleşip öyle düşünmeyi deneyin derim. İki tane dilek kapınız var arkadaşlar. Bu iki tane dilek kapınızın birisi iş konusuyla alakalı sıkıntı yaşadığınız bir şeyden kurtulmanız ve bir toplu para girişiniz var. Eğer bu dönemde iş yeriyle ilgili mahkemelik veya tazminat konusuyla alakalı bir görüşmeniz veya alışınız varsa bu dönem bu paranın girişi anlamına geliyor. İkinci bir konu, uzun zamandır hayallerini kurduğunuz veya gerçekleşmesini istediğiniz bir iş yeri açmak veya bir yatırım yapmakla ilgili konularda bu dönem sıkıntılı, o yüzden beklemenizi tavsiye ederim ama Ekim'in ortasından itibaren bunu daha net düşünebilirsiniz. Burası Ekim'in ilk haftasında size sıkıntı veriyor. Daha sonrası için aydınlık olacağını gösteriyor bu arada.
İki tane arkadaşınızla ilgili bir konuşma yapacaksınız. Yani iki arkadaş bir konuşma yapacaksınız ve bazı sıkıntılarınızı anlatacaksınız. Ama bu arkadaşınıza güvenmemeniz gerekiyor. Sizin söylediklerinizi başkası kişilere aktarıyor. O yüzden burada güven kırıklığı da söz konusu. Bir nevi kendi düşmanınızı kendiniz besliyormuş gibi bir durumunuz var ki tabak değişmiş. Bu arada uzun bir yol açılmış, bir büyük bir, şöyle söyleyeyim. Yurt dışı ile bağlantılı bir iş teklifiniz var veya eğitimle ilgili yurt dışına gidişiniz var. Bunun arkasından da bununla ilgili iki tane büyük kısmet alışınız var. Size bu konuda uzun boylu bir erkek, orta boylarda bir kadın, ikisi de zayıf. Erkek biraz kilolu, toplu ama kadın zayıf gösteriyor. Bu kişilerden yardım görmeniz var ve bu kişilerle ilgili 3 rakamında veya M harfli bir kişi olması sebebiyle bir şansınızın açıklığı var. Kalben de ferahlayacağınız bir durum söz konusu. Bu yurt dışı her neyse arkadaşlar değerlendirmenizi tavsiye ederim. Çünkü sizin hayatınızın geri kalanında çok büyük değişikliklere, yeniliklere sebep olacak olarak gözüküyor. Evet, Boğa burcu ve yükselen boğalar olarak Ekim'in ilk 15 gününde neler yaşayabileceğinize dair hep birlikte öngörülerde bulunduk. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.